Gidiyor musunuz ayol?
Başında fazla durulmuyor ki Mine.
Şevket de git oraya annemle otur diye tutturdu. Bakın şu getirdiklerime Allah aşkına.
Ne bunlar böyle anne?
Ne istersen evladım. Giyecek, yiyecek, termos, bardak, reçel.
Saçmalama be anne, ver onları bana. Hastaneye getirilir mi böyle şeyler?
Ben de böyle söyledim. Baban dinlemiyor ki oğlum. Şaşırmış.
Hakikaten şaşırmış.
Tamam şekerim, bu hastalık geçene kadar ben yandım. Adam canının sıkıntısından kime saldıracağını bilemiyor. Bekleyin o zaman biraz da birlikte gidelim.
Anne, biz şu ilerideki park yerinde bekliyoruz.
Tamam. Ha Nazan. Nasıl dedenin durumu?
Sen de bir gör ama bana biraz çökmüş gibi geldi.
Ay yapma. Oyun oynayacağız yukarıda desene şimdi.
Ne diyorsun anne?
Ne kızım?
Dedem nasıl sence?
Durun bakalım. Yarına kadar öğreneceğiz bir şeyler.
Of.
Çok teşekkür ederim hocam. Bir saate kadar rahatsız ederiz. Sağ olun. Böbreklerden şüphelendi hoca bak. Vallahi bu adam şaşmaz. Böbrek diyorsa böbrektir.
Kaldıralım mı abimi?
Yok yok, uyusun biraz daha. Vaktimiz var. Ne diyorsun Şükrücüğüm? Böbrekse iyi değil mi?
Hastalığın iyisi mi olur Arif Bey?
Canım siroz, sarılık, marılık olsa daha mı iyi yani?
Öyle tabii.
Buyur bir proje.
Ha, ben onu içmem.
Amma moraliniz bozulmuş sizin de canım. Yapmayın böyle.
Abim soktu bu havaya.
Sağ ol. Sağ olsun, biraz öyledir.
Efendim? Nazancığım sen misin? Neredesin? Gittiniz mi? Nasıl şimdi babam? Nazan sen nasıl buldun?
Vallahi çocuklara pek belli etmemeye çalıştım ama doğrusunu isterseniz ben pek iyi görmedim.
Pek iyi görmedim diyor.
Yapma ya. Allah Allah.
Bize de böbrek olabilir dediler ama başka bir şey olmasın Nazancığım.
Nesi var bu adamın canım?
Arif Bey burada bir profesörle konuştu.
Saygılar.
Selam söylüyor. <laughs> O da.
Sağ olsun.
Abim Cem'in odasında uyuyor. Of Nazan, görme halini, çocuktan beter. Mine geldi mi?
O da az önce geldi. Çocuklarla bekliyoruz. Hadi ben de yanaklarınızdan öperim. Geçmiş olsun. Üzmeyin kendinizi.